Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesi 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren tekstil fabrikasında yaklaşık 7 personelin işlerine son verildi.
Uzun süredir Özak Tekstil'de sendikal bir çalışma var. Özak Tekstil
7 işçinin çıkarılmasına tepki gösteren fabrika çalışanları durumu protesto etmek için işlerini bıraktı.
Getirmek yerine, işçilerin hak ve hukukunu savunmak yerine işverenle işçiler üzerinde baskı kuran bir işlevi var. Bunun üzerine iş ve işçiler üzerinde ciddi baskılar oluştu ve işçiler de bu baskıların üstesinden gelmek için sendikamıza örgütlendiler.
İşten çıkarılan işçiler kayıtlı oldukları Birleşik Tekstil Dokuma ve Deri İşçileri Sendikası'yla fabrika önünde bir araya gelerek basın açıklaması düzenledi.
Uygulandı ve en sonunda bir işçi arkadaşımız, sendikamızın üyesi bir işçi arkadaşımız işten atıldı. Bunun üzerine içerideki sendikamız üyesi arkadaşlar bu kanunsuz, yasa dışı duruma karşı iş durdurdular. Biz sendika olarak burada iş barışının bozulmasını istemiyoruz. Bir uzlaşmayla bu sorunun ortadan kalkarak işverenin de sendika mücadelede işçileri baskı altına almak yerine bu hakka, anayasal hakka saygı duymalarını bekliyoruz.
Olarak her zaman haklının, halkımızın, işçinin ve emekçinin yanında duracağımıza söz verdik. İşçileri sermaye olarak gören patronların da karşısında durduk. Bugün Özak işçilerin eylemi var. Biz de bu eyleme destek için parti il örgütümüzle beraber buradayız. İşçilerin taleplerini dinledik. Talepleri tamamıyla anayasal haklara uygundur. Burada bir eylem